Dünkü haberi gördün mü? Çırağan'daki düğün gecesinde olanları. Reşat'ın haberiymiş. İyi yakalamış ama.
Abi herif kaldırıma yatıp bekliyor bütün gece.
Bu işler böyle oğlum. Ama bir çıkış yaptın mı bir daha sırtın yere gelmez.
Ya tabii, onun için etraf magazin gazetecisi dolu. İş aslanın ağzında. Bir çıkış yapmak yetmez. O kaldırımı mekan edineceksin.
Alo. Ha, buyurun Bülent abi. Hemen geliyorum abi.
Evet gel.
Merhaba Bülent abi.
Otur canım. Duydun mu dün geceki haberi?
Çırağan olayı mı? Duydum abi. İyi iş değil mi?
İyi iş tabii. Bizimkiler düğünde hatıra fotoğrafı çekerken herif arka kapıda işi bitirmiş. Neyse işimize bakalım. Ne kadar oldu sen başlayalı?
İki ay oldu.
İki ay oldu. Bak elimde bir iş var. Daha hazır değilsin ama sana vermeyi düşünüyorum. Kim bu?
Ömer Tekiner.
Peki bu?
Biliyorum da bu şey değil mi? Hani parfüm reklamındaki kız.
Elif Sezgin. Aynı zamanda mağazada çalışıyor. Önce fabrikada işçiymiş. Sonra da mağazada satış elemanı. Şimdi de halkla ilişkiler bölümünde göreve başlamış. Bütün bunlar birkaç ay içinde olmuş. Mağazadaki dedikodulara bakılırsa bunun sebebi Ömer Tekiner. Genç patron kızla çok yakından ilgileniyormuş. Senin işin bu iki resmi aynı kadrajda bir araya getirmek. Hilesiz, photoshopsuz.
Oldu bile abi.
Ali. Ne diyorsun oğlum? Kim bunlar? Aa. Ne bileyim ben ya.
Ama sokak ismi falan yok.
Bırak hadi biz yolumuza gidelim.
Kapı numarası var ama kaçtı.
Okuyamıyorum ki.
Abi film mi çekeceksiniz?
Ne filmi lan?
Bunlar kamera değil mi?
Vay uyanık seni.
Okuma yazma sökmeden kamerayı öğreniyor bunlar oğlum.
Bizi de oynatsanıza.
<laughs> Yok yavrum, film falan çekmiyoruz. Burada bir adres arıyoruz. Elif Sezgin'in evine.
Ha Elif abla. Artist oldu o. Bak şurada oturuyor.
Ha, gelmişiz desene. İyi hadi bakalım. Bir dahaki sefere sizi çekeriz, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Abi ben türkü söyleyebilirim. Aman.
Eve bak be abi. Bir de Ömer Tekiner'in gözünün önüne getirsene. Tam bir kül kedisi masalı değil mi?
Ben dedim sana, yanlış yerde bekliyoruz. Şu anda Kuruçeşme'de olmalıydık.
Sabırlı ol. Biraz bekle bakalım.
Abi üç saattir buradayız ya. Daha ne kadar bekleyeceğiz?
Gerekirse sabaha kadar. Ne dedi Bülent abi?
Beklemeye bir itirazım yok ama boşuna beklemeye var. Ömer Tekiner'in burada işi ne? Etrafına bir baksana.
Açtı mı kamerayı?
Açtım açtım.
Çektim mi hepsini?
Kaçırır mıyım?
Nasıl? Adres doğru muymuş?
Vay be, acayip bir haber yakaladım.
Geceler durulmuyor. Kameralarımıza yakalananlar, son dedikodular ve sıcak gelişmelerle
Merhaba.
Yemek yedin mi?
Hı.
gecelerdeki turumuza devam ediyoruz. Bakalım kameralarımıza kimler yakalanmış? Magazin dünyasından son gelişmeler. Ünlü mankenler katıldıkları galeri açılışında arabalardan daha çok dikkat çekti.
Yuh artık. Bunlar ne yapıyor ya? Bu geçen hafta başkasıyla değil miydi?
Mankenler arasında yaşanan gerginlik açılışta aksaklıklara neden oldu.
Oo, şimdi daha iyi birini buldu. Daha zengin.
Her nedense mankenler bitmek tükenmek bilmeyen çekişmelerini bu açılışa da taşıdılar.
Ha, şu mesele. Tabii o zaman diğeri geçersiz oldu.
Ünlü sanatçının mankenlerle ilgili söyledikleri bu camiadan pek çok
Bunların işlerine akıl sır ermez kızım.
Bıkmadın şu programlardan anneciğim ya.
kişiyi kızdıracağa benziyor.
E bu kadar insan boşu boşuna mı izliyor bunları?
Beyazlar içindeki ünlümüz yine değme mankenlere taş çıkarıyor. Bir başka ünlümüzse sağlık sorunları nedeniyle hastaneye kaldırıldı.
Aman kaçırmasınlar.
Ekibimizce ona acil şifalar diliyoruz.
Büyük kayıp.
Almışsındır haberi. Yılmaz çıkmış.
Hı hı.
Kim yatırdı acaba o kadar parayı?
Nereden bileyim anne?
Görüştünüz mü yoksa?
Yok canım, nerede göreceğim?
Ne bileyim. Belli olmaz sizin işleriniz. Ömer mi bıraktı seni?
Evet.
Yolumuzu kesmeniz nafile. Hele buyurun, geçin gidin de görelim. Ejderha olsanız yazmazsınız.
Konuşmamız lazım. Geçen geceyle ilgili.
Anne başka zaman konuşsak.
Hayır. Şimdi konuşacağız. Bu çok özel bir konu. Daha önce hiç kimseyle konuşmadım.
Hiç kuşkum yok.
Ama düşündüğün gibi değil. Ben asla babanı aldatmadım.
O zaman ben rüya gördüm.
Bunu sana açıklamam zor. Ama evet, rüya gördün denilebilir.
Anne. Şu konuyu kapatsak artık. Saçmalamaya başladık karşılıklı.
Sana anlatmaya çalışsam anlamayacağını biliyorum. Bu nedenle hiçbir şey söylemeyeceğim. Belki günün birinde daha hoşgörülü olduğum bir zaman tekrar konuşuruz. Babanı hiçbir zaman aldatmadım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.